Merhaba arkadaşlar, yine enfes bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Türkiye'nin ilk yerli otomobili Togg'un Ö T V indirimiyle alınacak T on X modelini anlatacağız. Togg'un T on X modeli yüz altmış kilowatt olduğundan Ö T V oranı yüzde kırktır. Bu arada kafa karışıklığına yer vermemek adına bir bilgiyi aktaralım. Elektrikli otomobillerde Ö T V oranları K B O değerine göre yüzde ondan başlayıp sırasıyla yüzde kırk, elli ve yüzde altmıştır. Şimdi inceleyeceğimiz T on X'in üç modeli de yüz altmış kilowatt olduğu için engelli raporuyla yüzde kırk Ö T V dilimine girmektedir. Çaylarınızı kahvelerinizi alın ve bu üç modelin güncel liste satış fiyatı ve Ö T V indirimli fiyatlarına bakıp ardından bu üç modelin detaylı incelemesine geçelim. Togg'un inceleyeceğimiz Ö T V muafiyetli modellerine geçmeden önce başta söylediğimiz hangi Ö T V dilimine girdiğini tekrar üzerine basarak anlatalım arkadaşlar. Zira konuya ilgisi olan arkadaşlarımız bu konuda çok yanlış yönlendiriliyor ve şu ezber bilgiyle hareket ediyor. Elektrikli araçlarda Ö T V oranı yüzde ondur. Bu son derece yanlış bir bilgi. Gelin bu bilgiyi Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda geçen ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle nasıl düzenlendiğine bakalım. Konuyu daha net anlamanız için şu şekilde bir açıklama ekleyelim. Elektrikli aracın motor gücü yüz altmış kilovatı geçmiyor ve matrah değeri bir milyon dört yüz elli bin Türk lirasıyı aşmıyorsa sizden yüzde on oranında Ö T V ödemesi alınır. Aynı motor gücüne sahip olan fakat matrah değeri bir milyon dört yüz elli bin Türk lirasını aşan elektrikli otomobiller için ise yüzde kırk oranında Ö T V ödemesi yapmanız gerekecek. Bununla birlikte motor gücü yüz altmış kilovatı geçen matrahı bir milyon üç yüz elli bin Türk lirası altında kalan araçlara yüzde elli, matrahı bir milyon üç yüz elli bin Türk lirası altında kalan araçlara, lirasını geçen araçlara ise yüzde altmış Ö T V uygulaması yapılıyor. Yani arkadaşlar, buradan da anlaşılacağı üzere elektrikli araçlarda Ö T V dilimleri yüzde ondan başlayıp sırasıyla yüzde kırk, yüzde elli ve yüzde altmış olarak belirlenmiştir. Evet arkadaşlar, buraya kadar konuyu iyice anladığınıza göre şimdi de Togg T on X'in üç farklı versiyonun liste satış fiyatı ve Ö T V muafiyetli alınacak fiyatlarını açıklayalım. Bu arada önemli bir hatırlatma daha yapalım. Togg on sekiz Ocak, yani dün resmi Twitter hesabında yeni bir kampanyasının haberini yaptı ve beş yüz bin Türk lirası kadar sıfır faizli kredi verileceğini açıkladı. Bu haberin detayını videomuzun sonunda sizlere aktaracağız. Bu yüzden videomuzu sona kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Türkiye'nin yerli gururu Togg'un T on X modeli S U V segmentinde hem fiyat hem de performans açısından fark yaratıyor.
Bu yenilikçi elektrikli araç, kullanıcılarına çevre dostu teknoloji ve yüksek standartlarda konforu bir arada sunuyor. İşte T on X'in üç farklı versiyonunun fiyat ve performans değerlendirmesi. bir V bir standart menzil, Yavuz, liste satış fiyatı bir milyon dört yüz kırk bin Türk Lirası, yok, Ö T V muafiyetli fiyatı sekiz yüz elli yedi bin Türk Lirası. Menzil, günlük şehir içi kullanımlar ve kısa mesafeli seyahatler için ideal olan standart menzil, fiyat performans dengesiyle dikkat çekiyor. sekiz yüz elli yedi bin Türk Lirası gibi erişilebilir bir Ö T V muafiyetli fiyat, bu aracı özellikle şehir yaşamına uyum sağlamak isteyen kullanıcılar için cazip bir seçenek haline getiriyor. iki V bir uzun menzil, liste satış fiyatı bir milyon altı yüz seksen bin T L. Ö T V muafiyetli fiyatı bir milyon T L. Menzil, daha uzun yolculuklar için tasarlanan bu versiyon, standart menzil modeline kıyasla biraz daha yüksek bir fiyat etiketi taşırken geniş menzil kapasitesiyle fark yaratıyor. Hem şehir içi hem de şehir dışı kullanımda güvenilir bir yol arkadaşı. üç V iki uzun menzil. Liste satış fiyatı bir milyon sekiz yüz otuz bin T L, Ö T V muafiyetli fiyatı bir milyon seksen dokuz bin T L. Menzil. V iki modeli üstün performans özellikleri ve lüks donanımlarıyla segmentindeki premium S U V modellerine meydan okuyor. bir milyon seksen dokuz bin Türk Lirası Ö T V muafiyetli fiyatı bu özellikler düşünüldüğünde oldukça rekabetçi. Togg T on X neden tercih edilmeli? Yerli üretim. Türkiye'de üretilen bu araç, ülkemizin teknolojik ve ekonomik bağımsızlığına katkı sağlıyor. Çevreci teknoloji, elektrikli motoru sayesinde sıfır emisyon hedefini destekliyor ve doğaya saygılı bir sürüş deneyimi sunuyor. Ulaşılabilir fiyatlar. Ö T V muafiyetiyle sağlanan fiyat avantajı, özellikle engelli bireyler için büyük bir fırsat. Güçlü performans, gelişmiş teknoloji ve donanımlarıyla yüksek performanslı bir sürüş vaat ediyor. Konfor ve güvenlik, geniş iç hacmi, modern tasarımı ve ileri güvenlik özellikleriyle aileler için ideal bir seçim. Sonuç, Togg T on X, hem liste fiyatları hem de Ö T V muafiyetli fiyatlarıyla S U V segmentindeki birçok ithal araca göre üstün bir fiyat performans dengesi sunuyor. Özellikle yerli üretim bir araca sahip olmanın gururunu yaşamak isteyen kullanıcılar için harika bir fırsat. Hayalinizdeki elektrikli S U V'ye sahip olmanın tam zamanı. Togg T on X modelleri arasında size en uygun olanını seçin ve sürdürülebilir bir geleceğe adım atın. Togg T on X modelleri ve motor seçenekleri. Togg T on X, iki farklı donanım seviyesi ve iki batarya seçeneğiyle sunuluyor. İşte detaylar. V bir R W D standart menzil. Bu modelde arka aksta yüz altmış kilowatt, iki yüz on sekiz beygir gücünde bir elektrik motoru bulunuyor. elli iki virgül dört kilowatt saatlik bataryası ile üç yüz on dört kilometre menzil sağlıyor. Sıfırdan yüz kilometreye yedi virgül dört saniyede çıkıyor ve maksimum yüz seksen beş kilometre hıza ulaşabiliyor.
V iki R W D standart menzil, V bir ile aynı motor ve batarya özelliklerine sahip. Yani yine yüz altmış kilowatt güç ve üç yüz on dört kilometre menzil sunuyor. Hızlanması da aynı, yedi virgül dört saniye. Maksimum hızı ise yine yüz seksen beş kilometre. V iki R W D uzun menzil. Bu model daha büyük bir bataryaya sahip, seksen sekiz virgül beş kilowatt saat. Bu sayede tam beş yüz yirmi üç kilometre menzil sunuyor. Motor yine yüz altmış kilowatt gücünde. Sıfırdan yüz kilometreye çıkışı biraz daha yavaş. yedi virgül sekiz saniye, ancak maksimum hızı yine yüz seksen beş kilometre. Bu sayede bataryayı yüzde yirmiden yüzde seksene sadece yirmi sekiz dakikada şarj edebilirsiniz. Güvenlik, araçta yedi hava yastığı ve gelişmiş sürücü destek sistemleri bulunuyor. Togg, bu özelliklerle Euro N C A P'ten beş yıldız almayı hedefliyor. İç mekan, aracın içinde on iki inç dijital gösterge ekranı ve yirmi dokuz inç panoramik multimedya ekranı sizi karşılıyor. Malzeme kalitesi yüksek, geniş ve konforlu bir tasarıma sahip. Bağlantı teknolojileri. Araçta sürekli internet bağlantısı, kablosuz şarj ünitesi ve Trumore dijital platform entegrasyonu var. Bu sayede dijital ihtiyaçlarınızı kolayca karşılayabilirsiniz. Sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve otomatik park asistanı gibi teknolojiler sürüşünüzü hem kolaylaştırıyor hem de daha güvenli hale getiriyor. Togg T on X'in avantajları. Togg T on X, şık tasarımı, güçlü performansı ve çevre dostu elektrikli motoruyla Türkiye otomotiv, otomotiv sektörüne yenilik katıyor. Modern ve kullanışlı bir araç arayanlar için harika bir seçenek. Evet arkadaşlar, videomuzun başında söylediğimiz ve Togg'un sıfır faizli kampanya detayları ise şu şekilde. Togg, resmi Twitter hesabından yaptığı şu açıklamayla kampanya detaylarını şu ifadelerle duyurdu. Teknoloji, konfor ve güvenliğin fazlası için T on X beş yüz bin Türk Lirası yüzde sıfır faizli on iki ay vadeli veya altı yüz elli bin Türk Lirası yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli on iki ay vadeli Togg T on X finansman desteği fırsatından yararlanın. Bence bu kampanya oldukça cazip seçenekler sunuyor. Enflasyon oranları düşünüldüğünde beş yüz bin T L'ye bir boyunca sıfır faiz uygulaması, siz bir yıl sonra parayı ödeyeceğiniz zaman paranın enflasyon karşısında erimesine neden olacak ve sizin oldukça karlı bir fırsat bana göre. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olmayı, videomuzda beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.